Omurga, eklem ve yumuşak doku ağrılarına çok sık enjeksiyonlar yapıyoruz biliyorsunuz ve bunların çeşitleri çok arttı. Artık hangi durum için hangi enjeksiyonu, hangi maddeyi enjekte etmemiz gerektiğini çok iyi biliyoruz. Bunların tümünde görüntüleme yapıyoruz. Yani bir önderlik sayesinde ya röntgen kullanıyoruz ya ultrasonla iğne ucunun tam nerede olduğunu görüyoruz. Bu bazı durumlar için kesinlikle gerekli. Mesela yumuşak doku enjeksiyonlarının bir kısmı kastaki ya da tendondaki yırtığın içine iğne ucunu koymak, tendonla tendon kılıfı arasına bazı maddeler vermek, derin eklemler, kalça eklemi, omurgaya yaptığımız enjeksiyonlar. Ondan dolayı aslında standart, günümüzün standardı bir görüntüleme ile birlikte enjeksiyon yapmak oldu. Ki ben diz gibi yıllardan beri gözü kapalı yaptığımız enjeksiyonları bile ultrasonla yapmaya başladım. Çünkü nadiren verdiğimiz ilaç yağ yastıkçı işine gidip birkaç gün ağrı yapıp ve ilacı da işe yaramaz duruma getiriyor. Onun için bunu aklınızda tutmanızı rica ediyorum. Ne kadar enjeksiyon görüntüleme altında yapılırsa doğruluğu yüzde yüze yakın olur.